Sanal server olarak XAMPP programını kullanacağız. WordPress, OpenCart gibi CMS sistemlerini kullanacağımız zaman bizim PHP tabanlı bir server'a ihtiyacımız oluyor. Bu sebeple XAMPP'ı kullanacağız. XAMPP'a geldik. İndir diyoruz. Buradan indir diyeceğiz. Ancak neyi indireceğiz? Biz buradan Windows için olanı indireceğiz. XAMPP'ı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra next diyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. MySQL eğer sisteminizde kurulu değilse MySQL'i kurmalısınız. Ama biz MySQL'i daha önceden kendimiz kurduk zaten. Önerdiğimde bu oluyor. Dolayısıyla MySQL'i kurmuyoruz. FileZilla işlemi şu anda yapmayacağız. Upload işlemi yapmayacağız. Mercury Mail'e gerek yok. Tomcat'e gerek yok. Yani kısaca sadece Apache Server kurulu olması yeterli. Next diyorum. C'de XAMPP'ın içine alacakmış. Next. İngilizce olarak kursun ve next diyoruz. Bazı erişim izinleri isteyebilir. Onlara evet diyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra do you want to start control panel now diyor. Bunu seçili olarak bırakıp finish diyoruz. Bunu yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de ayarları gerçekleştirmek istememiz. Şimdi MySQL'imizi kurduk. Normal buradan kurarsanız onun şifresi de ayrı olacaktı. Ama bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Buradaki config sekmesine geliyoruz. Ardından config inc PHP kısmına geliyoruz PHP MyAdmin'de. Burada root, biz kurulum yaparken 1, 2, 3, 4 olarak kurulum gerçekleştirdik. Bir de burada PMA isimli bakın bir tane control user var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Burada şifresinin olmadığını dikkat etmenizi istiyorum. Birazdan yapacağımız ayarlarda bu gerekli. Daha sonrasında serverımızı başlatıyoruz. Start'a bastık ve serverımızı başlattık. Ardından geliyoruz buraya. Internet Explorer olabilir, Google Chrome olabilir. Localhost diyerek sanal serverımızda ne yapmış olduk? Oturumumuzu, pardon, server'dan web sitesine bağlanmış olduk. Dashboard kısmı geldi. PHP MyAdmin'e bir bakalım. PHP MyAdmin'in aşağısında bazı kırmızı hatalar var. Diyor ki burada PMA localhost kısmında bir kullanıcı ile alakalı erişim izni hatası verdi. Biz buraya geliyoruz kullanıcı hesap kısmına. Buradan kullanıcı hesabı ekledik. Adına PMA diyeceğiz. Burada hangi makine diyor? Buraya localhost diyoruz. Şifre anlamında da parola yok diyoruz. Ve buradaki tümünü işaretle diyerek tüm yetkileri verelim kendisine. Ardından bit diyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık veri tabanı ile alakalı PHP MyAdmin'de dolaştığımızda Herhangi bir hata almayacağız. Biz de bu XAMPP kontrol panelinin nerede olduğunu bir söyleyelim. Benim tavsiyem şu olacaktır. Kontrol panel zaten açıkken sağ tıklayın. Görev çubuğuna sabitle deyin ve artık burada kendisi daima duracaktır. Ama ben oraya sabitlemedim. Nereden açacağım? C'nin içinde XAMPP'a geliyorsunuz. Burada XAMPP kontrol çalıştırdığınızda da XAMPP kontrol açılacaktır.